Kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep. Bugün sizlerle elimdeki alan kontrolü şampiyonlarıyla oynayacağız. Jessie ile başlayacağım. <laughs> Bilen biliyor Jessie'yi. Aman Allah'ım, tövbe estağfurullah oynuyorum. Ama bakalım yapabildiğimizi yapacağız. Penny var elimizde. Penny'yi yükselttim. Bir de Emz'imiz var. Emz'de de çok oynamamışız. O zaman başlayalım. Arkadaşlar uzun bir aradan sonra herkese merhaba. Ben bayağıdır giremiyorum. Çünkü hem iş olarak çok yoğunum hem de bir yandan taşınmaya çalışıyorum.
Where will I put my friend?
Yani gerçekten çok zor oluyor. Ya buraya birazcık da olsun keyif almak, kafa dağıtmak için girerken şimdi hiç giremez oldum. Bu da beni haliyle çok yordu ve üzdü. Bunu alırız. Hayır, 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 hayır. Şuraya gir, şuraya gir, şuraya gir. Aa, burada çok güzel şeyler dönmüş. Oh. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hayır, hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır. Hayatta kalmalıyım, hayatta kalmalıyım, hayatta kalmalıyım.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Hayatta kalmalıyım.
I'm in the lead.
Tamam, şurada birazcık can toplayalım. Aynen öyle. Bir tane vurduk.
Oh, no, you didn't.
Onu da aldık, süper. Ha, kademe atladık. Dediğim gibi oldukça yoğun bir süreçten geçiyorum. Mesela ne yapıyorum biliyor musunuz? Hafta sonu gidiyorum.
Jess will fix it.
Taşınacağım evi temizliyorum. İşte eşya bakıyorum. Buradaki kendi evimdeki eşyaları topluyorum. Bir yandan işe gidiyorum. Çok geç çıkıyorum işten.
Oh, no, you didn't.
İşten geç çıkmak da ayrı bir olay zaten.
Oh, no! Don't mess with Jess.
Yes. Of, onu da aldık, çok iyi. Ama hemen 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 canımı tazemeleyeyim. Şuradan geleyim de. Onu da aldık, süper.
Technology wins.
Hayır hayır hayır. Şok. O zaman arkadaşlar sıradaki şampiyon Penny. Bakalım ilk defa Penny oynayacağız. Yorumlarda yazmışsınız. Gördüm. Keşfetime düşmüyor demiş biri. Arkadaşlar bayağıdır video atmadığım için kanalın önerilmesi de azaldı. Şurada birini gördüm gibi oldu ben. İkisini de alsak. Hadi. Yes. Maalesef. Ben bile kendi kanalıma girip yorumlara bakamıyorum. Bakın çok güzelmiş bu arada Penny. Hem çok iyi vuruyor, sağlam vuruyor. Hem de ultisi de olsun, ultisini de kullanalım. Onlar orada fightlarken biz de burada burayı indirelim. Üf, zaten aldık bitirdik yani. Ultiyi bile kullanamadık arkadaşlar. Benim sevgili abonelerim, abonelerim. <laughs> Sizinle mesajlaşmayı, konuşmayı çok özledim. Beni yakından mı iyi vuruyor, uzaktan mı iyi vuruyor? Oo, tarayı aldık. Hem de çok rahat aldık. Bu gördüm. Hmm. Yes. Gerçekten yes. Çok iyi oldu bu. Orada bir... Wow. İkisini birden aldım. Kimle hesaplaşıyorum? On taretim alabilir mi acaba? <laughs> O nasıl gülmek ya? Çok sevdim arkadaşlar ben Penny'yi. Çok rahat ettim oynarken.
I'm so overpowered about this.
Ve sıra Emz'de. Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
I'm so gonna win everything. Time for a detox.
Bakalım kim benimle aynı düşüncelere sahip. Ops. Çok hasar yedik ya. Çok sağlam hasar yiyor yani. Orada bir Nita gördüm. Şurada da enerji varmış.
Şuradaki kutuları da alalım. Çarpışmaya hazır olalım. Aa, ne oldu ya?
İyi, çok iyi.
Ya olur, okey. <laughs> Arkadaşlar şu işlerim bir bitsin. Sizinle zaman geçireceğim. Daha çok video atacağım. Daha çok şey yapacağız birlikte. Sizi dinliyorum. Hayır hayır hayır, beni alacak, beni alacak, beni. Yenilmeye hiç tahammülümün olmaması peki. <laughs> Sonra, sonra şey gelecek altta. Abla hep yeniliyordun zaten.
They say she's too wrapped up in herself.
<laughs> Alışmış olman lazım. Bull var burada. Senden hiç hoşlanmıyorum Bull. Hayır ya. Git buradan.
Try my new perfume.
Hayır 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 hayır.
<laughs> I can finally breathe again.
<laughs> Son kozumu kullanmamıştım, aynen öyle. Şimdi şurada birazcık güç fulleyelim.
Hashtag winning.
Ve diğer arkadaşımızı bulalım.
And I ooh.
Gerçekten mi? Bana nasıl isabet ettirdin onu? Zaten geleceksin her şekilde.
Look at me. Not from that angle.
Come on. Hadi. Alan daralıyor. Alan daralıyor.
I can finally breathe again.
Tamam.
Hashtag winning.
Ve güzel bir son oldu.
Everything.
Süper. Ne gelmiş? yüz elli enerji gelmiş. Burada ne gelmiş? Hmm.
Mic check.
<gasps> Melodiyi mi açtık biz? Arkadaşlar neler oluyor demek istiyorum. Hadi Mortis açılsın artık ya. Onu da oynamak istiyorum.
Epic.
Evet. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda konuşalım. Gerçekten çok özlüyorum. Kanalımızın önerilmesi düştüğü için, çünkü video atamıyorum başta konuştuğumuz mevzular yüzünden. O yüzden beni çok sık shortslarda göremeyebilirsiniz. Ama toparlayacağım. Sizin de desteklerinizle bunu başarabiliriz. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın.